Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar. Bugün sizlerle bugün Alex 88 geri döndü. Yani PUBG'ye geri döndü. Bilmiyorum nasıl oldu. Tamam işte şimdi PUBG oynayacağız. Eğlence oynayacağız. Hadi gelin. Lafı pek uzatmak sevmiyorum.
Hepinize merhabalar. Evet, ben de buradayım. Alex 88 hesabıyla Leon'la oynamıştık. Şimdi
Ya Leon değil abi. Arda ya. Zaten
kendisi Arda ismini çok kullanmayı istemiyor ama ben Brawl Stars oynarken zaten açıklamıştım bunu.
evet. Ama yani sıkıntı yok. Benim profilleri zaten Arda oyunda yazıyor abi. Çok da kafayı zorlamaya gerek yok. Hemen bulunuyor. <laughs>
Erangel açacağız bugün.
Biraz sıkıntılı bir Erangel.
Bilmiyorum. Brawl Stars'tan PUBG'ye döndüm.
Brawl Stars. <laughs> Bu arada videoda sesim çok değişik çıkıyor. Nedense.
Harbiden, çünkü bilmiyorum, kamera mı öyle. Kamerayla alakası yok da.
Abi <laughs> <laughs> adını sen söyle.
Senin tabletin sesi bok gibi. Ondandır.
Yok ondan değil abi. Bak ne diyeceğimi unuttum. Allah belanı versin.
Demek ki önemli bir şey değilmiş. Hadi işine bak.
Evet arkadaşlar, Mekke'den Medine'ye, Hazreti Muhammed'den.
Oğlum ben senin niye 5 abone olduğunu anladım lan. <laughs>
Tamam, sıkıntı yok, sıkıntı yok.
Oğlum böyle yaparsan.
Ne kadar alınmış gibi yapsam da alınmadım. Şükür.
İnşallah.
Evet, 100 kişi. Hadi düşünsene 100 kişinin 100 de buraya atlıyor düşünsene.
İnşallah. Sen ne kadar akıllısın.
Ah.
Yüzde
Abi sen nereden iniyorsun?
ne?
Mod nerede, sen neredesin?
Benim matematik hocam bana çok iyi şeyler öğretti.
<laughs>
Paraşütteyken zaten ileriye ilerleyebileceğin için sıkıntı olmuyor.
Abi sen şakasın.
Ananı satayım.
Abi 12 kişi. Ben 21, ben 20 görüyorum.
Gel gel. Hepsinin nenesini tarayacağım. Tövbe aşağı. Hepsini yeneceğim.
Hepsini yeneceğiz arkadaşlar, evet. Çok fazla laf uzatmayı sevmiyorum.
Alo. Efendim dayı.
Küçük bir ses molası.
Bir şey atmıyorum dayı. Elif annemgille AVM'ye gitti. Bu uygun AVM var ya. Nereye? Bize? He tamam. Bay bay dayı.
Evet arkadaşlar, küçük bir telefon görüşmesi.
Arkadaşlar adamın dayısı aradı. <coughs> Orada gülmemek için kendimi o kadar zor tuttum ki.
Oğlum gülünecek ne vardı yani?
Abi hayır, bir de bize geliyor. Hayır. Çok kritik.
Nasıl yani?
Oğlum size geliyorum demedi mi?
Yani küfür etmediğin sürece küfür etsen bile Allah'ını satayım. Gel buraya, gel buraya, gel buraya. Konuşturttun oğlum beni.
Abi ben konuşmadım bak. Ben seni konuşturmadım. Konuşturtturtturtturtmadım ben seni, tamam mı? Anlıyor musun? Ben seni değil, sen beni konuşturdun adamım.
Arda senin o ağzına acı biber sürüyorsun, sus.
Ne alaka? Benim ağzım acı biberi yer mi geliyor mu?
Bağırma!
Bağırmıyorum.
Bak bir kişi öldürdüm, gördün mü? Havadayken bile adam öldürüyoruz.
Abi o kendisi öldürmedi. O kadar çok söylüyorum.
Uy uy MP verdi kral.
Ben Scar'la oynuyorum. Bence Scar daha iyi ama neyse. Ama abi bu telefon görüşmesi var ya, çok kötü oldu ya. Hayır.
Hayır oğlum, renk katıyor.
Abi niye maç sırasında bak. Koskoca maç sırasında adamın dayısı aradı. Ve bize geliyor. Allah'ım. Ya bir de video çektiğimizi duysa kendisi de katılacak. Neyse. Sıkıntı yok. Neyse en azından beleş abone ettiririm kendimi. Şaka şaka. Neyse. Düt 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 düt.
Arda çık dışarı.
Niye?
Çık dışarı derken şeyden çık yani. Olduğun yerden çık.
Niye? Ananı.
Öldün mal otistik.
Ya ben otistik değilim. Hani 50 görüntülenme sonraydı.
Daha bir saat geçti, 1,5 saat geçti görürsün.
Abi sadece ama sadece 1,5 saat geçti bak. Beni sınama.
Otistik arkadaşlar. Ah.
Bakın şimdi size Arda'nın konserini yapacağım. Bakın.
Kulağınızı kapayın lütfen.
<laughs> Bu bir uyarı değildi. Haberiniz olsun. Sakın kulağınızı kapatmayın. Neyse. Şikayetim var.
Araba var ama tövbe. Araba var!
Çok üzdünüz beni.
Senin o sesini. Aa, 3 kişiler, 3 kişiler.
Ya sesim güzel. Geliyorum.
1 ve 3 atacağım.
Ama bu...
Gelme, gelme.
Ya sen niye 1 ve 3 atıyorsun? Abi bu da çok. Bekleme seans. Hayır. Hiç sevmem. <laughs>
Sus.
Aklıma Esrarengiz Kasaba'da bir bölüm geldi.
Sus.
Sus sus.
Bir dakika. Biri var.
<laughs> Şükür. Sonunda gelebildi.
Sus.
Şurada araba var. Nerede? Bana Uzi verdi.
Nereye kayboldular lan?
Ve şurada araba var.
O arabayla geldiler.
Ne?
O arabayla geldiler demek ki. Araba nerede?
Şurada. Garajda abi ya.
Arabayı göster. Sen git lootlan, ben onları alırım. Nerede?
Bilmiyorum.
Daha yeni gördün.
Ne? Abi ben ok buldum.
Mal mısın onu oğlum, patlayıcı ok. Alıyorsan al.
Ana hele patlayıcı yokmuş. Ya bizim böyle allangulin işlerine gereğimiz yok da neyse.
Abi onu satayım.
Ellere düş. Hadi dillere düş. Aklıma ben o şarkı geldi. Burası bizim mahalle.
Yabancı ellere düş, dillere düş, ellere düş.
Aladin. Hadi dillere düş.
Yabancı ellere düş.
Evet, benim kaçıncı Aliş konseri.
Sus.
Ha, ben de seni geçen Brawl Stars videosunda şey yapmıştım. Kimliğini açığa çıkarmıştım.
Sus. Sıkma. Sus.
At, sıktım biraz. Ya abi biz ne yapıyoruz ya? Bak şöyle sıkacaksın işte. Oğlum ne kadar uzakta kalamamışım lan ben. Adam kaçmaya çalışıyor. Adam kaçmaya çalışırken öldürmüşüm. Ellere düş. Hadi dillere düş. M7 falan filan M7. M7 çekilir bak. M7 çekilir. Alişçiğim. Bir bana da gelme şansın var mı? Bana doğru. Hani gelir misin bilmem. Ama ve lakin.
Ne yapıyorsun?
Adam var.
Nerede nerede? İşaret ver.
Şurada.
Nerede?
Aliş buraya gel Aliş.
Ne var?
Aliş buraya gel.
Ne var?
Aliş gel buraya, adam var. Aliş canım az Aliş.
Ya gel.
Ne bağırıyorsun ya? <laughs> Ellere düş. Hadi ellere düş.
Kiti bas.
Ya ben ne yapıyorum sence? Küçük bir tarama seans. Ah! Çok pis vuruyor, çok pis vuruyor. Arkadaşlar çok pis vuruyor. Ve 10 dakika. 10 dakikalık bir uzun, upuzun bir video. Sen neden sen bana... Öldürdüm.
<coughs>
Neyse. Biz not normal PUBG oynarken sizi unuttuk.
Araba var, araba var. Araba var, lootlamayı bırak, lootlamayı bırak. Hayır.
Ananı oyun takıldı.
Bir tane daha var.
Ah.
O önümüzde.
Aliş lütfen gel. Çok sıkıntı bir durumdayım şu an.
Ah. Ah, ölüyor.
Nerede sıkıyor? Gel gel buraya gel, buraya gel, buraya gel.
Bilmiyorum.
Buraya doğru gelmeye çalış. Nerede sıkıyor?
Canım kalmadı. Gel buraya. Buraya gel, buraya gel. İçeri gel, içeri doğru gel. Gel şuraya gel. Eğil, eğil, eğil. Gel buraya, al beni. Al beni.
Kit.
Sol.
Gidek mi?
Bir dakika. Gel. Otomatiğe aldım.
Sağda.
Biliyorum.
Skull'dan sıkıyor da.
Al artık şunu. Al artık.
Aliş ne yapıyorsun? Aliş al onu Aliş. Aliş beni öldürecek Aliş. Aliş gel Aliş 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 Aliş. Abi ölüyordum. Aliş ne yapıyorsun?
Abi ben ne yaptım?
Kit istiyor mu?
Bende var ki.
Ya tamam sen bilirsin. Ben de böyle abanacaktım da.
Bir dakika.
Abi çok pis vurdu ya. Biraz da bana şey salar mısın?
Ne?
Loot.
Ne?
Salar mısın?
Gel. Bir dakika bekle.
Ellere düş. Zil.
Arabayı bana sal, arabayı bana sal.
Yok yok, bu sefer söyleyeceğim arkadaşlar.
Abi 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 dur dur dur. dur. İlerle çabuk ilerle. Hızlı ilerle. Aa, senin duracağın yere.
Geliyor bi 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 bi. Abi bi bi bi.
Senin de o yapacağın işi. Çabuk bas, bas ileri bas, ileri bas. Sola doğru sağa dön. Hafif Tokilere doğru hafif.
Ellere düş. Hadi dillere düş. Böyle güzel güzelinden bir. Bekle bak, izle şimdi. Bekle çıkma. Adam yürüyor.
Fark ettim.
Ah. Aliş gel. Tut beni tut beni tut beni tut beni tut beni tut beni. Tut beni tut beni.
Bir dakika. Tutayım seni.
Aliş loot diyorsun ama. Ya Aliş hakkımı helal, Aliş hakkımı haram ediyorum ya. Aliş P90 çaldı değil mi?
Bir dakika. İbiş ben öldürdüm ben. Gelmişsin bana çaldım diyorsun.
Abi bir git canını ben aldım ya. Hadi.
Bir dakika.
Abi ölüyorum.
Nasıl söylüyorsun oğlum? Has. Dur. Bekle.
İlk ben aldığım için her zaman direkt sen alıyorsun. Adam bak 7 leşi var. Abi biraz bana sal, bana bana. Bak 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 neler bırakmış. Mendili eline.
Aa adam var. Hemen ön tarafta.
Oo abi dürbün var mı dürbün?
Bakayım.
Oha lazer var sıkıntı.
Gel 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 gel.
Tamam buldum buldum. Lazerim var, sıkıntı yok.
Oğlum.
Nerede?
Bilmiyorum.
Gel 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 gel. Şuraya doğru bakacağım. Bizim site, bizim binaya geldi.
Aa
PUBG mi oynuyorsunuz lan?
He, video çekiyoruz.
9 yaşım var.
Abi 6 leşim var. Sen hepsini çaldığın için.
Ya ne çalması?
Gel gel gel, zirveye gidelim.
Evet, tamam.
Adam geliyor, adam. Araba araba araba.
Tamam gördüm.
Oğlum ben.
Bak.
Oo bak bu biraz iyiymiş. Aliş bin Aliş.
Oyun satayım 3 tane vektör.
Nerede?
3 tane vektör. İkinci katta. Senin bir üstünde.
Ya yok gel ya. Abi vektörü ne yapayım ben?
Mal sıkacaklardı. Kaç kaç buradan. Buradan kaç.
Upsi bupsi.
Oğlum altıma sıçtı. Hepsi de yere uzanmıştı.
Nereden gördün lan?
Bu ikinci katta.
Oha, pusu mu kuruyorlardı?
He.
Nasıl gördün?
Bir baktım tam içeri giriyordum. Hepsi yerde yatmıştı.
Pusu kuruyorlardı.
Oğlum alan dışına niye çıkıyor?
Tekrar gireceğiz, sıkıntı yok.
Aracı bana salsana.
Ya. Ben bu oyunlarda da çok güzel araba sürüyorum.
He.
Ellere düş. Hadi dillere düş. Bak mesela bunun gibi.
Ya yapma şunu.
Tamam tamam. Aa arkadaşlar. Ben videoyu unuttum. <laughs> Yani PUBG o kadar güzel bir oyun ki. Evet, böyle çarpışlar oluyor. Ve
Bin bin bin, devam et devam et.
bir dakika, bir şaka. Bu şaka yapmak zorunda mısın?
Ya ben şu an kontrol etmiyorum ha. Abi yapma.
Turboya bas.
Hayır hayır.
Turboya da kendi basıyor. Şunun yerine ben hançeri almamışım. Tuhaf.
Driftimi gördün mü?
Hayır. <laughs>
Bak tekrar bak.
Abi burada 24 kişi savaşıyor. Biz burada ne yapıyoruz ya?
Bak bak. Onu satıyor. Hay araba kullanışını.
Ben de Aliş, ben de.
Burada birisi ölmüş.
Burada çatışma mı olmuş? Oha lan, buraya hiç gelenler yok.
Aa siktir. Tamam.
Abicim niye gülüyor? Niye küfür ediyorsun?
Yukarıda adam var diyorsun ki.
Nerede?
İşaretleyeceğim. Ben de görmedim.
Şortla.
Ama imleç, yukarıdaki imleç.
Araba. Bas önüne. Hah. Gel buraya, gel buraya.
Bir kişi mi?
Ben kendimi kurtarıyorum. Sen git, sen git. Bak önünde, önünde. Ben kendimi kurtarıyorum ya, önünde.
Oyunum çok kastı. Bayıldım. Bayıldım. Tamam, bitti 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 bitti.
Yanında da araba var, arkada da araba geliyor.
Alex ben çok... Abi iki tane araba var. Biri şurada.
Nerede?
Şurada şurada şurada. Bak gidiyor.
Aa.
Aliş kaç yaşın var lan?
11.
Oha Aliş. Hadi ben tutamadım. Aa, araba.
Nerede?
Sesi geliyor lan. Doğrusu map'te gözüküyordu. Aa, burada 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 burada. Motor. Gidiyor gidiyor gidiyor. Bir tane araba bu. Arabayla gidelim, arabayla gidelim.
Gel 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 buraya gel.
Motor motor dur dur motor.
Buraya gel, hayır buraya gel.
Gel ya.
Ya motorda çabuk ölürüz.
Sen git motora git. Gel koş.
Ay yanında da araba var. Gel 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 buraya gel. Bunu gel, önümüzde önümüzde. Bas. Çabuk bas.
Geliyorum geliyorum geliyorum.
Tüm şeyinle bas.
Arkadaşlar çok heyecanlı bir kovalayış geliyor. İzleyin.
O onu kovalıyor, biz onu kovalıyoruz.
İzlemenizi tavsiye ederim. Abi sizi görüyorum da. Siz benden biraz ileridesiniz. Neyse.
Çocuk gördüm acı çekiyor. Aa motor da orada. Sen motora git.
Abi.
Bunu oo pusu var burada. Abi burada pusu var, çabuk gel buraya. Gel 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 gel. Yardım et, yardım et. Gel burada.
Ya. Abi kafadan vurdum ya.
Aferin sana.
Neyse arkadaşlar. Biraz sinir, biraz eğlence ve biraz da platin olduktan sonra. Evet bu arada gerçekten platin oldum.
Otoriter ve üçlü öldürüş.
Abi ikide bir çalışıyorsun, daha sonra şey diyorsun ya. Neyse arkadaşlar.
11 eleme.
Bugün de bir videonun sonuna geldik ki bugün ikinci videomuz oldu. Like atmayı, görüntü atmayı ve beğeni atmayı beğeni like aynı şey pardon. Abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.